Yaklaşık değil, ellinci yılını kutlayacak bir takımın elli yıldır mücadele ettiği stadı.
We are going to celebrate for next year fifty inside stadium.
Ve maalesef bugün son günü.
Unfortunately, it's the last day.
Bugün burada son maçımız oldu.
Today we are going to play our last match and we have chance to play it.
Ve bize nasip oldu. Bugün buradan Trabzonspor takımı veda ederek yeni stadına taşınacak.
So we are saying goodbye and we will have new stadium, but it's gonna be the history of this stadium, so it's gonna be the last match of this match.
Biz tarihe geçiyoruz. Son maçını oynayan kişiler olarak tarihe geçiyoruz. Bu önemli bir tarih. O yüzden bu önemli günü, bu önemli vedayı hep beraber güzel bir galibiyetle sonuçlandıralım.
Together we have to finish it with a good victory.
Trabzonspor'un tarihine, büyüklüğüne yakışır bir şekilde sonlandıralım.
For the history of Trabzonspor, we are gonna fit it and with the respect and everyone gonna be clapping.
Saygıyla seyircimizi alkışlasın, biz seyirciyi alkışlayalım. Üç günde iki önemli tarih.
En tres días tenemos dos historias importantes.
Birisini kapatıyoruz, birini açıyoruz.
Uno es cerramos y otro abrimos.
Bu herkese nasip olmaz.
Y es una, es una suerte para nosotros.
Ve bugün bize nasip oldu.
Y hoy ya tenemos esa suerte en tres días dos historias.
Üç günde iki tarih. Birini çok güzel kapattık. Birinde bugün hep beraber yeni bir sayfayı galibiyetle, başarılar dolu bir yolculukla açmak için buradayız.
Cerramos muy bueno, tenemos que abrir otra buena, una página nueva, con la victoria, con el título, tenemos un camino mejor que antes.
Her şey bize bağlı.
Todo es controlado con
Biz iyi insanlardan kurulu güzel bir takımız.
Ya tenemos un equipo muy bueno y salimos y vamos a empezar la historia nueva.
Şimdi çıkalım bu tarihi başlangıcı. Adımını atalım. Bundan sonra da hep iyi şeyler olsun.
Y marcamos y siempre conseguimos así.
Hepinize Allah yardım etsin. Hadi beyler, haydi.
Eso en la cancha.
Kendinize güvenin. Siz büyük takım oyuncularısınız.
Tenemos que confiar a nosotros porque tenemos amigos y tenemos jugadores grandes.
Siz sıradan herhangi bir takım oyuncusu değilsiniz. Siz büyük takım oyuncularısınız ve çıkıp büyük takım oyuncuları gibi sahada mücadelenizi yapın.
Estamos aquí como jugadores grandes, tenemos que salir tenemos que luchar así.
Hepinize başarılar. Haydi.
Pero con eso grupo que puede ser.
Tribündeki dededen, anneanneden, büyük anneden, anneden, kardeşten sahadaki oynayan tüm oyuncular, çalışanlardan
Con la tribuna aquí en la cancha, de todo abuelo, de hermano, de la gente, en los jugadores, aquí todo, de los trabajadores aquí,
ve burada oynayan, mücadele eden, ter dökenlerden.
también toda la gente quien está luchando aquí.
Onun için biz zor bir iş yapıyoruz.
Por eso es un trabajo difícil.
Ta uzaklardan geldik.
Desde hace muchos kilómetros afuera de aquí, pero aquí es, somos una familia aquí.
Çok güzel bir şey yakaladık. Bu burada on senede bir oluyor. Şimdi oldu dört. Şimdi beşe gidiyoruz.
Ahora cuatro y con este cinco, seis, siete, tenemos que merecemos, que merecemos que ganamos aquí.
Altı, yedi, sekiz önümüzde. Hak ettiğiniz ve hak ettiğiniz şeyin en büyük ödülünü de siz alacaksınız. Hadi gidin, ödül sizi bekliyor, siz alın, keyfini siz çıkarın.
Ahora salimos en la cancha, en el campo.
Biz büyük takımız.
Y aquí tenemos una, un equipo muy grande con Trabzonspor y tenemos una diferencia, diferencia también.
Biz Trabzonspor takımıyız. Biz diğer takımlardan farklıyız. Bu işi yapan Türkiye'de dört tane takım var. Biz ondan bir tanesiyiz.
Hay solo cuatro equipos así en Turquía, pero hoy no hay aficionados tampoco.
Ve bugün burada seyirci yok. Bugün bizim yüz tane de üç yüz olsa bizim seyircimiz var.
Ya tenemos doscientos, trescientos aficionados no tenemos excusas para jugar.
O yüzden hiçbir bahanemiz yok, hiçbir nedenimiz yok. Bugün çıkıp bu maçı her yerde olduğu gibi.
Hoy salimos y como siempre.
Ama Akyazı'da ama burada.
En Trabzon no hay, no hay diferencia.
Farkı yok, kazanmak için oynayacağız.
Tenemos que ganar aquí.
Kazanıp geri döneceğiz. Haydi!
Segundo parte de la liga luchamos muy bien.
Çıktık, iyi savaştık. Çıktık, iyi mücadele ettik.
Tenemos un entrenamiento muy bueno.
Hep beraber oynadık. Çok önemli bir referansımız var yedi haftada.
Jugamos juntos. Tenemos referencias de siete semanas muy buenas.
Ve bu yedi haftada beş galibiyet, iki beraberlik aldık.
En esas siete semanas, cinco veces victorias, Dos veces empatamos.
Emin Yenilmeyen tek takımız.
Muy bueno. Y no perdimos ni una vez.
Bunun için sahada mücadele etmekle, yüreği koymakla geçiyor.
Y somos únicos. Por eso tenemos que mostrar eso.
Bunun devamına ihtiyacımız var.
Tenemos que seguir para eso.
Bizi önümüzde bekleyen çok güzel günler var çünkü.
Tenemos días muy buenos enfrente.
Çıkalım, günahını yapalım. Kimin ne yaptığı önemli değil.
Otro tres puntos.
Biz her maçı kazanarak gideceğiz.
Ya tenemos que ganar todos los partidos.
Şu anda ligde namağlupsunuz, her maçı kazanarak gidiyorsunuz.
Ahora en la liga, sin perder, ganamos todo.
Çok önemli bir karizma.
Es muy importante, un carisma muy importante para nosotros.
Bunu sahada mücadele ederek, isteyerek, coşkulu oynayarak, futbolun gereğini yerine getirerek yaptınız.
¿Cómo tenemos eso? Luchar en el campo y necesita el fútbol. Y si tenemos que conseguir eso.
Ve buna devam etmemiz gerekiyor. Şimdi çıkalım, kaldığımız yerden devam edelim.
Luchamos.
Haydi bakalım. Ne yaparsanız yapın.
Esto responsable. Lo que hay que hacer, hay que disfrutar.
Bir, keyif alın. İki, gerçekten iyi bir takımsınız.
Ya tenemos un equipo de verdad muy bueno.
Gerçekten çok iyi bir takımsınız. Gerçekten iyi bir takımsınız.
De verdad.
Onun için gidin keyfini yapın.
Por eso,
Haydi.
luchar.
Hepimiz bu mücadelenin içinde
Ya estamos en esa guerra.
acı çekerek hiç kimse mutlu olmadı.
Ya sabemos cómo sufrimos antes. Nadie estaba muy feliz.
Herkes üzüldü.
Toda la gente estaba llorando.
Bunun kıymetini bilin. Buraya hepinizin teri emeği var.
Por eso tenemos que saber el valor.
Neden bunu söylüyorum?
¿Por qué estoy hablando de eso?
Çok az kaldı.
Porque poco queda, queda poco.
Çok az kaldı. Siz bunun artık etiketini almak üzeresiniz.
Ahora necesitamos tener esa etiqueta.
Kalitesini yapıştırmak üzeresiniz.
Tenemos que etiquetar eso.
Onun için bugünkü maç, bundan sonraki maç.
Es un partido muy importante.
Çıkıp bunun altına düşemezsiniz.
Y no podemos bajar más.
Bu mücadelenin altında mücadele edemezsiniz.
No podemos luchar más que antes.
Siz bir markasınız. Bu markanın adında mücadele yazıyor.
Tenemos una marca y tenemos que subir, tenemos que mejorar eso en la cancha.
Gidip o zaman mücadele etmek zorundayız. Ben bugün mağlup olun diyorum. Ama mücadele etmeden bırakmıyorum.
Yo puedo decir perder, pero hoy tenemos que luchar.
Her şey mücadeleyle oluyor.
Porque sin luchar no podemos hacer nada.
Çıkın mücadele edin, sonuç garanti. Gidin mücadele edin.
Vamos. Estamos en límite, tenemos que pasar.
İki, rakip düşme hattında ve ne olursa olsun sonuç bizim için çok önemli bir prestij.
Y el oponente necesita también tres puntos, por eso lo más importante es nuestros tres puntos.
Üç, biz oyunumuzu oynayalım.
Vamos a jugar nuestro juego.
Bize güvenenler, biz kendimize güvenimizi boşa çıkaracak hiçbir şey yapmayacağınıza hepimiz yürekten inanıyoruz.
Cuando confiamos a, a su mismo, vamos a jugar con nuestros corazones, salimos y desde el principio tenemos que jugar.
Çıkalım. Bir başladığımızda rakip önce nereye geldiğini bir öğrensin. Ondan sonra zaten gelecektir.
Y luego vamos a estar
Tamam, her şey size emanet. Trabzonspor'la Bursaspor Trabzon'da kırk maç yaptı.
Trabzonspor y Bursaspor. Aquí en Trabzon hicimos cuarenta veces, solo una vez perdimos Trabzonspor en su historia.
Bu kırk birinci maç. Sadece bir kez mağlup oldu. Ve bugün
Y hoy
ligi belirleme maçı.
es muy importante para la liga, lo que sea, no es importante para nosotros, pero para terminar ese trabajo tenemos que firmar, tenemos que fichar bien.
Kim olursa olsun. Bizi ilgilendirmiyor. Biz bu işin sonucuna imza atacak takımız. Ve bu imzayı atmak zorundayız. Şerefimize, namusumuza leke getirmeyelim arkadaşlar.
Y por eso tenemos que terminarlo bien.
Şerefimize, namusumuza leke getirmeyelim.
Para nuestro honor, para nuestra calidad, tenemos que hacer nuestro trabajo y luego vamos a descansar bien y vamos a mirar nuestro futuro.
Çıkalım, işimizi yapalım. Başımız dik, gidip dinlenip önümüzdeki hedeflere bakalım. Herkes bugüne kadar büyük çaba gösterdi.
Desde hoy toda la gente estaba trabajando mucho y merecemos todo y ya tenemos casi todo.
Herkes büyük çabanın karşılığını aldı. Hepinizin emeği sağ olsun.
Muchas gracias para todos.
Bugün de son noktayı, son doksan dakikayı koyalım.
Es el último noventa minutos y ganamos y salimos bueno aquí.
Alnımız açık. Güzel bir şekilde tatilimize gidelim. Hadi Allah yardımcınız olsun.
Vamos.
Sí, ¿cómo podemos llegar?
Hızlı hücum. Yakalıyoruz.
Sí, tenemos mucha suerte para contragolpe, pero nadie viene para ayudar.
Çıkacağız. Kimse gelmiyor. Arkayı boşaltmıyoruz. Çıkmıyoruz. Coşkumuz yok.
Porque no queremos.
Hadi bunu coşturamazsak işimiz içeride vallahi
Tenemos que mostrar eso. De verdad es muy difícil, ¿eh? Si no vamos a mostrar eso.
cezayı keserler. Ve iyi olmaz.
Y podemos tener la multa de oponente.
Ve iyi olmaz, cezayı keserler. Ve bu ayıp olur.
El oponente puede marcar gol. Y puede ser una vergüenza para nosotros en nuestra casa.
Utanırız. Sıkılırız. Yerin dibine gireriz. Bilmiyorum, ben bu duyguları hissediyorum.
Me siento así, lo siento.
Ayıp olur.
Puede ser una vergüenza, no lo sé qué estás, qué estás pensando, pensando, pero será una vergüenza.
Biz Trabzonspor takımıyız. Ayıp olur, utanırız. Haydi, haydi. Haydi beyler. Haydi her şeyi bırak, her şeyi bırak.
Dejamos todo, hay que mostrar carácter.
Coşkulu bir şekilde karakterini ortaya koy. Yeter! Yeter ya, karakterini ortaya koy.
Ya basta, solo carácter. Tenemos que mostrar.
Hayır. Her iyi şeyler unutulur.
Vamos a comer la mierda de este.
Sadece kötü hatırlanır.
Sí, toda la gente va, va a acordar mal nuestro carácter para nosotros.
Karakteriniz için, kendiniz için arkadaşlar bu. Bu ikinci yarı farklı olacak. Bir kırk beş dakika öndeyiz.
Y segundo cuarenta y cinco.
Bir kırk beş dakika. Haydi.
Haydi baba.